Yol Arkadaşım kanalından hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, bugün Motojest Furkan'ın moderatörlüğünde ikinci el motosiklet alırken nelere dikkat edilir bu konuyu işleyeceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim.
Merhaba Oğuzhan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Umarım iyisindir.
Vallahi Şırnak'tan uzun bir yoldan geldik. Biraz yol yorgunluğu olsa da zımba gibiyiz.
Evet, seni de gayet dinç görüyorum. Bu güzel havada, bu güzel ortamda motosikletinle beraber bize konuk oldun. Teşekkür ediyorum ayrıca.
Sağ olasın.
Bugünkü konumuz ikinci el motosiklet alınırken nelere dikkat etmeliyiz?
Senin de biliyorsun daha önceden sıfır motosiklet alırken nelere dikkat edilmesi gerektiğini konuşmuştuk.
Evet.
İkinci el motosiklet alırken nelere dikkat edileceği konusunda ise yelpaze gerçekten çok geniş. Sıfır motosiklet gibi değil. Çok fazla detay var ve olabildiğince aktarmaya çalışacağım. Eğer sürçülisan edersem de affola. Unuttuğum detaylar olursa da arkadaşlar yorumlarda aşağıya yazabilirlerse sevinirim.
Tabii ki de yazsınlar.
Oradan da onlarla bilgi paylaşımında bulunur ve etkileşim sağlarız.
Teşekkür ederim. Bu arada motorun markasını ve teknik özelliklerinden birkaç tane bahsedebilir misin?
Motosikletin Mondial rx3i Evo almış olduğum kişi motosikleti resmen BMW'ye çevirmiş. GS310 çakması olmuş. Zaten çakmasıydı, Çinli çakmasıydı. Bu da üstüne giderek Türk işini konuşturmuş ve her tarafına BMW amblemi koymuş. Fakat motosikleti Zongshen firmasının Mondial'in Çin'den ithal ettiği bir motosiklet rx3i Evo.
Bu çıkartmalar veya BMW çakması olması senin hoşuna gitmiyor galiba.
Benim için fiyat performans ürünü olması markasının önünde geliyor. O yüzden bu motosikleti aldım. BMW çıkartması olması benim için hiçbir anlam ifade etmiyor.
Evet Oğuzhan, ikinci el motosiklet alınırken nelere dikkat etmeliyiz? Asıl konumuz bu. Bu konu üstünde konuşmak istiyorum seninle. Dilersen ikinci el motosiklet alınırken veya sen aldığın zaman nelere dikkat ettin? Ne gibi davranışların oldu? Bunları bize aktarır mısın?
Özellikle ben bu motosikleti aldığım zaman Ahmet isminde bir arkadaşım var İstanbul'da. İstanbul'dan aldım. O dönem içerisinde de Şırnak'taydım. Uzaktan aldım ama arkadaşım sağ olsun motosiklet tecrübesi olan bir arkadaşımdı. Ve benim vermiş olduğum dikkat edeceği hususlarla birlikte motosikleti aldık. Alırken de gerçekten güzel bir motosiklet aldığımı düşünüyorum. Motosiklet almaya gittiği zaman arkadaşların dikkat etmesi gereken en büyük hususlardan birisi motosiklete satmaya gelen kişiyle motosikletin resmi olarak sahibinin kim olduğu. Bunların aynı kişi olmasına özen gösterin. Ya bu benim amcamın oğlunun motoru, bu benim işte akrabamın motoru, abimin motoru, kardeşimin motoru, bunların hiçbiri anlam ifade etmiyor. Çalıntı motosikleti kardeşinden de çalmış olabilir, amcasından da çalmış olabilir, bir başkasından da çalmış olabilir. Siz de satmaya çalışıyor olabilir, problem yaşayabilirsiniz. Ya da suç işlemiştir, size test amaçlı verir, ondan sonra kendisi tüyer gider, siz Çalıntı bir motorun üzerinde deneme sürüşü yaparken yakalanabilirsiniz. Bu konuda problem yaşayabilirsiniz.
Buradaki olayımız şu aslında, motosikleti alırken alacağımız motosikletin asıl sahibine ulaşıp onunla alışverişimizi yapmak, onunla pazarlığımızı yapmak.
Aynen öyle. Motosiklet konusunda mümkün mertebe, hatta Türkiye'de araba konusunda da böyle. İkinci el bir ürün alırken asıl sahibiyle mutlaka karşı karşıya gelmemiz ve ticaretimizi onunla yapmamız çok önemli. İkinci konu ise arkadaşlar, akü problemi olduğu zaman satıcıların çoğu motosikletini çalıştırıyor, ısındırıyor ve sizin yanınıza çalışır vaziyette geliyor.
Bu zaten.
Acele etmeyin, oturun bir yerde çay için, motosikletin geçmişi hakkında, kullanıcının deneyimi hakkında sohbet edin. Motosikleti arayacağınız kişiyi tanımaya çalışın. Sürüş tarzını, motosiklete nasıl yaklaştığınızı tanımaya çalışın. Bu süreçte de motosiklet bir dinlensin, aküsü bir kendine gelsin. Bakalım akü problemi var mı? Motosiklet tek marşta çalışacak mı? Marş problemi, akü problemi var mı? Bunu görmemiz için motosikleti bir söndürüp dinlendirmemiz lazım. Buna dikkat edelim. Diğer dikkat edeceğimiz husus ise motosiklet sahibinin sürüş tarzı. Biliyorsun ki motosikleti değişik değişik insanlar kullanıyor. Racing diye motosikleti alıp arazide sürmeye çalışan var.
Evet.
Scooter, asfalt motoru, bunu arazide sürmeye çalışan var. Bu arazi motosikleti ama offroad motosikleti değil. Ağır, ağır bir motosiklet.
Tabii ki cross makine geçmiyor.
Aynen, cross değil. Cross olmadığı için de bunu cross sürmeye çalışan olduğu zaman bu biliyorsun ki bu motosiklete zararlar verir. Bu konuda da dikkat etmek gerekiyor. Ayrıca ben bu motosikleti alırken arkadaşıma vermiş olduğum önerilerden birisi, motosikletin görmüş olduğunuz gibi koruma demirleri var. Koruma demirlerinde çizilme var mı? Çantalarında çizilme var mı? Yine ayak manetlerinde çizilmeler var mı? Yine gidonlarda, buralarında, aynalarda çizilme var mı? Bunlara dikkat etmesini istiyorum. Biliyorsunuz ki motoru yatırmak diye bir deyim var. Arkadaşlar motosikletin ağırlığına dayanamayıp olduğu yerde de yatırabiliyor. Yatırma olduğu zaman mümkün mertebe motosikletlerde ezilme oluyor. Fakat belli bir hızda motosikleti düşürdüğü zaman çizilmeler oluyor. Devam eden çizikler mevcut.
Evet.
Bunları da motosikletin grenajlarına bakarak görebiliriz. Motosikletin düşüp düşmediğine bakmak, motosiklet sürücüsünün hangi arazide, hangi yol şartında motosikletini tarzına uygun kullanıp kullanmadığını, daha sonra motosiklet sahibinin agresif tavırları var mı? Motosikleti agresif kullanmış mıdır? Buna bakacağız. Diğer teknik olarak dikkat etmemiz gereken detaylar ise motosikletin mutlaka stop edin, motorun soğumasını bekleyin, motor yağı bir süzülsün, bir motor yağını kontrol edin. Ben motor yağının kontrol edilmesini mutlaka tavsiye ediyorum. Bu motosikletin sıvıları can damarlı, hava soğutmalı bir motosiklet. Mutlaka radyatör sıvısını kontrol edin. Araç sahibi bunu düzenli yapıyor mu? Ondan sonra motor yağını kontrol edin.
Fren hidroliklerini kontrol et. Kendi yapabileceğimiz kontroller bunlar. Dediğim gibi kornası çalışıyor mu? Ondan sonra trip tuşları çalışıyor mu? Gösterge tuşları, sinyalleri, kontrol panelindeki bütün tuş takımları çalışıyor mu?
Sinyallere.
Biz bunları kontrol edebiliriz. Yine farları ve sinyallerinin çalışıp çalışmadığını kontrol edebiliriz. Daha sonradan ise teknik detaylara geçiyoruz.
Lafını bölüyorum Oğuzhan. Şöyle bir durum var. Motosiklette eksperte baktıramıyoruz sanırsam. Öyle bir durum var. Bu tabii büyük şehirlerde olabiliyor sadece.
Çok çok ender.
Küçük illerde veya farklı bölgelerde olmayabiliyor. Mümkün mertebede bu bilgilere kendimizin sahip olup kendimizin bakması gerektiğini söyleyebiliriz, değil mi?
Ya mutlaka. Şimdi benim ilk anlattığım şeyler ilk aşamada başımıza gelebilecek ve kendimizin bakabileceği konular. Şimdi biliyorsun ki sıradan bir motosiklet kullanıcısı motosikletin keçesinde kaçak var mı bilemez.
Tabii.
Fakat altına baktığı zaman motor bloğunun kenarından yağ sızıntısı var mı yok mu biz bunu gözlemleyebiliriz.
Bu ufak detayları görmemiz lazım.
Evet, benim gözlemleyebileceğimiz ufak detaylar var. Mesela fren manetlerine, braketlerine bakabiliriz. Bu baktığımız zaman kaliperlerin durumu nasıl? Ondan sonra diskler yamuk mu? Biz bunları gözlemleyebiliriz. Ama mutlaka bu süreç içerisinde profesyonel bir kişiye danışmanın doğru olacağını düşünüyorum. Motosikletimiz Bajaj'sa Bajaj servisine, Mondial'se Mondial servisine düşük bir cüzi bir miktarla pazarlıkla yapılabilir bu konuda motosikleti gösterebiliriz. Alacağımız kişi de motosikletine zaten güveniyorsa baktırma, kontrol etme sırasındaki çıkacak masrafı çok fazla problem etmeyecektir. O zaman biz karşılarız. Fakat motosikletin şasesinde bir yamukluk olabilir. Biz bunu gözlemleyemeyiz. O amortisörlerinde patlama olabilir. Biz bunu gözlemleyemeyiz.
Tabii ki de iç kısmını sonuçta göremiyoruz.
Temizliğini yapmıştır. Aynen. Kullanıcıların çoğunun yaptığı motosikleti kirli bir şekilde getiriyorlar. Çünkü yağ kaçakları belli olmasın, amortisör patlakları belli olmasın diye.
Evet, evet.
Mümkün mertebe alacağımız kişiye telefonda görüşürken motosikleti temiz bir şekilde, aynen yıkamasını isteyerek temiz bir şekilde yanımıza getirmesini istersek yine doğru bir adım atmış oluruz.
Yıkamasını tavsiye ederim. Evet,
Daha sonra da motosikleti baktırdık. Servis de güzel şeyler söyledi. Frenleri konusunda kendi gözlemlerimizi yaptık. Teknik konuda kendi gözlemlerimizi yaptık. Motosikletin düzenli bakıma gidip gitmediğine, düzenli bakım görüp görmediğine dikkat edelim. Mümkün mertebe 2 yıl kadar bir süre içerisinde garantiden çıkmasın diye motosikletleri serviste bakım yaptırıyorlar ama daha sonra da motosikleti servis bakımı yaptırmıyorlar. Hakeza ben de kendi motosikletimin bakımını şu an 20.000 kilometrede kendim yapıyorum. Bir servis kaydı yok. Fakat alacak olan müşteriye de bu konular hakkında, periyotlar hakkında detaylı bilgi verebilirim. O yüzden motoru satan kişinin motosikletin bakımı konusunda da detaylı bilgiye sahip olup olmadığı değerlendirilmeli. Bakımsız bir motor almak parayı çöpe atmakla eşdeğer.
tabii ki de öyle. Sürekli Motosikleti satan kişiye bu soruları yöneltip onu doğru cevapları çıkartmamız gerekiyor. Oğuzhan, bir sorum daha var sana. Çoğu motosiklet kullanıcısı motorlarına sticker yapıştırarak motoru güzel bir hoş hale sokmaya çalışıyorlar. Ama bazı kullanıcılar da motorunu yatma kalkma gibi durumlarında o herhangi ufak çizikleri stickerlarla kapataraktan görünmemesini sağlıyorlar. Bu durum hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten bu konu benim de aklıma geldi ve arkadaşımı bu konuda da yönlendirdim ben. Herkesin de bu konuya karşı dikkat etmesini istiyorum. Arkadaşlar şimdi motosikleti alacaksınız fakat üzerinde stickerlar var. Hiçbir motosiklet sahibi sticker'ın sökülmesini istemez.
Evet.
Fakat burada bir kurnazlık yapabilirsiniz. O da nasıl? Motosikletin grenajlarına baktığımız zaman arkadaşlar yere yakın olan bölümlerinde eğer bir sürtme varsa ve aynı bölümün ileri tarafında aynı açısında bir yere sticker yapıştırılmışsa buradan pis koku alabilirsiniz. Burada bir problem olabilir. Eğer burada bir sürtme varsa mesela buranın çantasında sürtme izi var. Hemen bunun ilk temas edeceği yerlerden birisi burası.
Hemen o temasın olabileceği yeri kontrol ediyor.
Evet, burası temasın, aynen temasın olabileceği yeri kontrol ediyoruz. Buraya da dikkat ediyoruz. Eğer burada saçma sapan bir sticker varsa bundan şüphelenebiliriz. Araç sahibi bu stickerla bu ayıbı örtmeye çalışıyor.
Doğru. Motosikleti aldıktan sonra ne gibi işlemlerin oldu?
Araç sahibinin IBAN'ını alıyoruz. Motorunu almaya karar vermişiz. Motor alacağımız, ticaret edeceğimiz adamla da hoş sohbet ediyoruz. Motorcular da genelde kanı sıcak insanlar oluyor. Çok çabuk inanabiliriz, kapılabiliriz.
Birbirlerine çok çabuk sıcaklanabiliyorlar.
Çok aynen aynı konuları konuştuğumuz için çok güzel muhabbet ortamı kurabiliyoruz. Fakat hiçbir zaman güveni elden bırakmayacaklar. Motosikletin ruhsatını alıp notere verecekler. Bu motosikletin satışının uygun olup olmadığını parayı göndermeden önce sorgulayacaklar. Çünkü parayı gönderdikten sonra satışı uygun olmadığında ya ben bunun muayenesini daha sonra yaptırırım, yarın yaptıracağım, İşte sigortasını yaptırayım, öyle motoru satayım, üzerine borcu var, işte senden parayı alınca kapatacağım ben, şimdi o parayla kapatayım, daha sonra sana 2 gün sonra motorun devrini vereyim gibi yalanlarla karşılaşabilirler, problemler yaşayabilirler. Mutlaka herkes ben üçkağıtçıdır demiyorum, herkes hırsızdır demiyorum ama hırsıza denk geldiğiniz zaman da gözünüzün nuru tırnağınızla kazıyarak biriktirdiğiniz paranızı kaptırabilirsiniz. Bu konuda arkadaşların dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Mutlaka noterde araç sahibinin, ruhsat sahibinin ya da vekalet verdiği kişinin noterde olması gerekiyor. Bunlar olmadan üçüncü şahıslara para kesinlikle vermeyeceğiz. Ayrıca bir konu daha var. Noter sürecinde parayı bana gönder, İşte satışı falan yapalım dedikleri zaman mümkün mertebe bekliyoruz. Nasıl bekliyoruz? Adamdan IBAN'ı alıyoruz. Parayı gönderiyoruz. Arkadaşlar motorun sahibinden kontağını alalım.
Kontağı alalım. Şöyle bir durum olabiliyor.
Mümkünse de araç sahibi motorunu satmaya geldiği zaman da bakım kitapçıkları ve yedek anahtarını da motorunun yanında getirmesini isteyelim. Bunları elimize alalım. Zaten ruhsat noterin masasının üzerinde olsun. Siz de IBAN alın, parayı gönderin. Bu şekilde güvenli bir çember oluşturup, güvenli bir üçgen oluşturup bu güven üçgeni içerisinde satışı gerçekleştirebilir ve motosikletimize kavuşabiliriz.
Çok doğru söyledin. Hani çoğu satış kişi de yapabiliyor bunu. Hani parayı aldıktan sonra dur lavaboya gideyim, aşağıda bir işim var, telefon görüşmesi.
Bana bir telefon geldi muhabbetleri.
Aynı bu muhabbetler olabiliyor. Bir anda paranız da puf olabiliyor, adam da puf olabiliyor. Motosikletin orada durup durmaması falan bir şey değiştirmiyor.
Şimdi kanuni olarak şöyle bir durum var. Siz derseniz ki evra işte noterde kaçamaz bu adam. Hiç problem değil. Emniyete gider, ben ruhsatımı kaybettim der.
Tabii ki.
Tekrardan yeni bir belge çıkartır emniyetten. Onunla da farklı bir notere gider. Kaybettim diye 150-160 lira değerli kağıt belgesini verip yeni bir ruhsat çıkartabilir. Noterin o elindeki evrak boştur. Onun hiçbir önemi yok. Ama eğer biz kontaklarını alırsak, motosikletin gitmesine engel olmuş olursak bu adam bu motosikleti orada bırakıp ilerleyemez. O yüzden bu konuda dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca satın alma sürecinden sonra da benim arkadaşlara ikinci el motosiklet almadaki tavsiye edebileceğim en önemli detaylardan birisi motosikletin A'sından Z'sine bütün bakımlarının tekrardan yapmaları. Ne dedik? Motosiklete bakıyoruz. Yağ yerinde mi? Kontrol sıvıları yerinde mi? Ondan sonra bakım sıvıları yerinde mi? Hidrolik sıvıları, radyatör sıvıları. Fakat biz şu an motoru bilmiyoruz. Yeni bir milat çizmemiz lazım ikinci el motosiklet aldığımız zaman. Zincirini yağlayalım. Motor yağını değiştirelim. Filtrelerini değiştirelim. Fren kaliperlerini mümkün mertebe değiştirelim. Bunlar ekonomik konular. Herkes bunu yapacak diye bir şey yok. Ama ben bunu mutlaka ikinci el motosiklet alan kişilere tavsiye ediyorum. Furkancığım, ikinci el motosiklet alma konusunda detaylı güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım izleyenlerimiz için de güzel ve verimli bir video olmuştur. Onlara da ön ayak olabilecek rehber niteliğinde bir video olmuştur. Ayağına sağlık. Teşekkürler.
Ne demek?
Yol arkadaşımın bugünkü bölümünde ikinci el motosiklet alırken nelere dikkat edilir bu konuyu işledik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kartlardan Motojest'in kanalına tıklayarak Motojest'e destek olmayı, bu sembolden de tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmamanızı ve destek olmanızı bekliyoruz.